Şimdi balenin pozlarında ayaklarımızı 6. pozisyon yapalım, rahat olalım. Kol pozlarımıza geldiğimiz zaman birazcık daha böyle gel istersen. Tam kamerada çıkalım. Kol pozisyonlarımızda arondi ve alonje olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Hatırlıyor musunuz? Arondi yani rounded yani yuvarlanmış demek. Alonje yani long yani uzatılmış demek. Şimdi arondi pozlarda yuvarlanmış dediğime göre aslında mantıken bir top tutuyormuşum gibi olması icap ediyor, değil mi? Bras bas dediğimiz hazırlık pozisyonu var. Hazırlık pozisyonunda kollarım yine bir top gibi arondi ve arondiyken de vücuduma yapışık değil, vücudumdan bir miktar uzak ama çok da yukarıda değil, tam orta yerde. Aynı zamanda kollarım kendime yapışık değil, arondi dediğim için yuvarlanmış. Bu klasik balede Vaganova tekniğinde hazırlık pozisyonumuz. Tamam mıdır? Şimdi birinci pozisyonda da sanki bir pilates topu tutuyormuşuz gibi düşünelim. Ve kollarımızı midemizin karşısına alalım. Kollarımızı yükselttik ve midemin karşısına koyduk. Aferin insanlar, çok güzel. Çok güzel. Ellerini biraz daha ayırırsan daha güzel olur. Çok oldu, birazcık kapat. Güzel. Dirseklerim aşağı düşmüyor. Çok yapılan bir yanlıştır bu. Dirseklerim her zaman yüksek. Çok yüksek de değil, omuzlarım çıkar o zaman. Kendim omuzlarım dik dururken, kendim dik dururken vücudum sadece kollardan hareket ediyor. Tamam. İkinci pozisyonda da sanki bu pilates topu veya balonu biz üfleyerek şişiriyormuşuz gibi hafif bir şekilde öne meyil ederek açtığımız harekete verilen isim. İkinci pozisyon yaptığımız zaman dirseklerimizin düşmemesi icap ediyor. Bu çok yapılan bir yanlış. Dirseklerimiz yukarıdayken aynı zamanda da kollarımız çok geride değil. Tam tersi tam orta noktada olması gerekiyor. Yandan baktığınız zaman bir C harfi gibi düşünmeniz gerekiyor. Kollarım geride değil. Tamam? Tam bir C harfi gibi düşün. Aynı zamanda şöyle bir şey daha var. Eğil. Bu şekilde. Eğil, iyice eğil. Tam böyle. Eğildiği zaman bakın C harfine benziyor değil mi? C harfine benziyor. Gördünüz mü? Bir yay gibi. Dik dur. Tamam mı? Bir C harfine benziyor. Bırakabilirsin kollarını. Üçüncü pozisyon yaptığımız zaman bu İngiliz sisteminde 5. pozisyon ama Vaganova sisteminde 3. pozisyon. Tamam mı? Biz Vaganova öğreniyoruz biliyorsunuz. Ama İngiliz sisteminde de 5. pozisyon olduğunu bilin. Eğer ki internette sağda solda 5. pozisyon olarak görürseniz şaşırmayın. İngiliz sistemidir o. Tamam? Üçüncü pozisyonda da kollarımız yine hazırlıktaki gibi ama yukarıda olması icap ediyor. Şimdi yukarıda dediğim zaman genelde insanlar kafasının arkasına götürüyor. Ama bu yanlış. Tam olarak alnımızın karşısında olması gerekiyor. Ve alnımızın karşısındayken gözlerimizle sadece yukarı baktığımız zaman ellerimizi çok net bir şekilde görebilmemiz icap ediyor. Tamam mı? Evet ve yuvarlanmış olması gerekiyor kollarımın yine. Aynı zamanda ekstra farklı pozlar da var. Örneğin bu tarz, bu tarz, işte 3. 4. pozlar vesaireler gibi gibi. Ama bunlar çok kullanılmadığı için, yani kullanılıyor fakat hani genelde en çok kullanılanlar bu üçü olduğu için şu an bu üçünü ve aynı zamanda hazırlığı yani 4 tanesini bilmeniz kafi şu an. Tamam? Şimdi alonjelere geçiyoruz. Yani uzatılmış. Hazırlık pozisyonumuzun alonjesi sizce nasıldır? Uzatıp çeviriyoruz. Bu kadar. Alonje yaparken kollarım sadece dirseğin aşağısından hareket ediyor, tamam mı? Burası tamamen stabil. Burası açılıyor. Bu kadar kalıyor ve kapanıyor. Tamam?
Anladınız mı? Aynı şekilde birinci pozisyonda nasıl olur? Şimdi burada çok büyük bir yanlış var. Böyle olur diyorsunuz değil mi? Ama böyle değil. Birinci pozisyonun alonjesinde bir gariplik var. Birinci pozisyonun alonjesi genelde tarniye tarzı hareketlerde kullanılıyor. Ve sadece ellerimizin avucun ufak bir şekilde yere çevrilmesiyle yapılıyor. Yani şu şekilde. Bir. Buna birinci pozisyonun alonjesi diyoruz. Hiçbir şekilde kolu uzatmamız yok. Bu böyle ufak bir hareket. Örneğin tarniye tarzı bir hareket yaparken bir gibi kullanabiliyoruz. Tamam? Yani hani o esnada bir hareket katıyoruz. Tamam? İkinci pozisyonun alonjesinde kollarımızı uzatıp çeviriyoruz. Yine aynı şekilde. Şöyle bir şey daha var. Hareketin karakterine göre çok ufak yükseltilebilir kollar. Ama orijinalinde sadece uzat ve çevir. Yükseltme yok yani. Orijinalinde uzat ve çevir var. Ve kapatıyoruz. Üçüncü pozisyonun alonjesinde ise nasıldır? Tahmin yürütün. Sadece dışarı çeviriyoruz. Tamam? Çok güzel Mihrimah, aferin. Çok beğendim. Sadece bileklerini böyle yapma. Bileklerini biraz daha serbest bırak. Onun dışında şu tarz alonjelerimiz var. Arabesklerde kullanabildiğimiz. Biri önde, biri yanda şekilde. Yani bu pozisyonun alonje olduğunu düşünün. Bu pozisyonun alonje olduğunu düşünün. Gibi gibi. Her kolun alonjesi yapılabilir. Yani şu yapılmaz ama yani. Bunu daha çok modernde kullanabiliriz belki. Ama Vaganova sisteminde ben böyle bir poz şahsım olarak bilmiyorum. Tamam? Var mı sorunuz?